Gökhan Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Başkent Ankara'da olmaktan biz de her zaman keyif alıyoruz. Sincan'dayız.
Evet.
Şimdi çalışmalarınızı konuşacağız ama çok kısa önce bir şahsınızı ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtalım.
Evet.
Gökhan Köklü kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl gerçekleşti?
Yani Gökhan Köklü olarak ben sektöre 2013'te başladım. Ama 2013 öncesi bu sektörle hiç alakası olmayan müzisyenlik vardı. Yaklaşık 25 sene çalıp söylüyordum.
Evet.
Sahneler alıyordum. Kendi bölgemizde, yani kendi yaşadığımız yerin rayıçları yükselince çevremden dolayı benden çok arsa tarla soranlar oldu.
Evet.
Ben de yardımcı oldum, aracılık yaptım. Ve önceki mesleğimden artık bıkma seviyesine geldim.
Yordu herhalde meslek sizi biraz tabii.
Çok yordu, yoruldu. Biraz da bereketsiz bir meslekti, öyle diyeyim ben size.
O mesleği bıraktınız.
Bırakmak istedim, bıraktım. 2013'te bu sektöre kurumsal olarak girdim.
Evet.
2013'ten bu yana kadar, yani ismini duyurma sebebimiz güzel yatırımlar yaptık. Kendimiz de kazandık, müşterilere de kazandırdık.
Evet.
Doğru yerlerde, doğru zamanda yatırımlar yaptık. Artı olarak ismimizi kısa süre zarfında duyuran hobi bahçeleri oldu. Bir senede 11 etap yaptık, bitirdik.
Evet.
Ve şu anki tarım yasasına takılan bölgelerde yaptık. O tarım yasasında artık bahçeleri, yani tarlaları bölme yasağı var.
Evet.
O yasağı biz çiğnemiş değil de, yani gerekli olan hizmeti oraya sunabilmek için bir aile oluşturduk.
Evet.
Hissedarı bol, aileleri bulduk. Bütün evrak işlemlerini biz takip ettik. Yaklaşık o ailenin 11 etaplık olacak, yani 11 tane yerini bir senede aldık. İşlemlerini yaptık, müşteriye kavuşturduk.
Evet.
Burada bizim ekstra yaptığımız o hisselere etrafını çevirdik tel örgüyle. Elektriğini, suyunu, kanalizasyonunu, yolunu tam bir şekilde, kullanılır bir şekilde yapıp müşterimize sunduk. Bu da talebin yüksekliğini gösterdi. Sevildi, proje de sevildi. Şu an talep çok olduğundan dolayı biz bu projeye daha devam etmek istiyoruz.
Evet.
Bundan sonra da buradan duyuruyoruz.
Peki, bölge olarak nerelere kadar hizmet uzanıyor?
Ayaş, Sincan, Etimesgut ağırlıklı ben ve ekip arkadaşlarımız Yani sadece hani bahçe olarak bilmeyin, daire de var, iş yeri de var, konut da var.
Evet.
<clears throat> Yani plazalar da var.
Yani şöyle diyebilir miyiz?
Onların alım satım kiralamasından da üstleniyoruz.
Evet, yani arsa, tarla, bahçe, konut, iş yeri, otomotiv alım satım, kiralama sektöründe de hizmetiniz var.
Tabii otomotiv de var sektörümüzün. Aynen.
Bunlar sizin ana dallarınız.
Evet.
Peki yaşam hobi bahçeleri yeni sahiplerini arıyor dediğiniz bu sloganda ağırlık çok ön plana çıkan bölgeler var mı? Böyle toprağın değerli olduğu veya bu iş burada yapılırsa daha iyi olacak dediğiniz.
Ya şimdi hobi bahçesi deyince akla hani doğa geliyor. Doğayla iç içe olması gerekiyor milletin, müşterilerimizin. Ağırlık Ayaş seviliyor.
Evet.
Çünkü orada ağaç bol, toprağı güzel, verimli bir toprağı var.
Oksijeni iyi.
Oksijen bol. O yüzden Ayaş'ta daha çok yaptık.
Biraz daha revaçta orası.
Hı. Yani 11 projenin 8'ini Ayaş'ta yaptım.
Uzman bir kadronuz var. Kaç kişiyiz? Araçlarımız da var. Siz bölgede sürekli geziyorsunuz.
Tabii. 3 aracımız var.
Evet.
Bu 3 aracın ikisi normal ofis içi ve sahada çalışıyor. Yani şehir içinde çalışıyor.
Evet. Hı hı.
Gerisi dışarıdayız. Arsa tarlaları göstermeye gidiyor.
Peki. Peki. Şimdi şehrin kalabalığından uzak ama ulaşımı kolay, oksijen ölçümleriyle meşhur arazi üzerinde kendinize ait ve kısa sürede yüksek kazanç sağlanacak bir bahçeniz olmalı dediğiniz bu çalışmada insanlara bu projeyi iyi anlatıyorsunuz anladığım kadarıyla ofisinizde de ve herkesi bu projeye davet ediyorsunuz.
Evet. Evet. Hı hı. Aynen.
Doğrudur. Peki.
Doğrudur.
Sizin şöyle demişsiniz, yarın açılan gelir ve kazanç kapınızı biz şekillendirelim. Bu doğrultuda hizmet verirken ekibinizle birlikte neye önem verirsiniz?
Ya ekibimizle birlikte şimdi her bölgenin çalıştığımız bazı plancı arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Bize yani planlar 10 senede bir olur zaten.
Evet.
Ben de Gazi'den mezun oldum. Oradaki kendi ekip arkadaşlarım vardı. Onlar bana her sene der şu bölgede mesela yol geçecek.
Evet.
Mesela metro geçecek veya bulvar olacak.
Hı hı.
Şöyle bir yapılaşma olacak. Ben kendimden ziyade müşterilerimize, alsaççı arkadaşlarımıza duyuruyorum. Diyorum buradan yatırım yaparsan kısa zamanda şu sürede çabuk kazanırsın. Şunu da kazanabilirsin diyebiliyorum. Neresi değer kazanıyorsa, neresi mantıklıysa müşterimize ona yardımcı oluruz. Yani kendimiz de alırız.
Sizin paydaş noktalarınız da var. Çalıştığınız ortak değil mi?
Tabii tabii. Yani her şehirde birkaç tane arkadaşımız var.
Evet. Gayet güzel. Sektörle ilgili hedef beklentileriniz neler? Şimdi 6 yıl dolu dolu geçti anladığım kadarıyla.
Aynen.
Memnunsunuz. Bölge insanı sizi destekledi.
Çok memnunuz. Evet.
Neler planlıyorsunuz ileriye dönük büyüme hedeflerinizde?
Ya büyüme hedeflerimiz biz hani kendimizden ziyade yanımızdakileri de büyütmek istiyoruz.
Evet.
Hani bir yerde odaklı kalmayacağız. Bu sektörü bazı şehirlere de taşımak istiyoruz.
Evet.
Yani kurumsallığımızı her bölgede Kurup oradaki müşterilere de, yatırımcılık gruplara da yardımcı olmak istiyoruz.
Evet.
Yani sadece dükkan olarak kalmak istemiyoruz.
Yani bu işi kurumsal bir kimlikte daha üst seviyelere taşımak için elinizden gelen gayreti göstereceksiniz.
Hı? Aynı. Yapmak istiyoruz inşallah.
Bunu da hayal ediyorsunuz ama bir sırada da 6 yıl geçmiş, dolu dolu iyi noktalara taşımışsınız zaten.
İnşallah. Evet.
Peki siz dediniz biz alıp kendimiz de değerlendiriyoruz. O doğrultuda nasıl bir yolu izliyorsunuz?
Tabii.
Gidip önce bir yeri mi inceliyorsunuz, bakıyorsunuz?
Ya zaten artık bölgeleri biliyoruz. Yani o bölgede, istediğimiz bölgede hesaplı yerler geliyor. Veya acil satılması gereken yerler geliyor. O konuda da yardımcı oluyoruz.
Evet.
Hem kendimiz kazanıyoruz, hem de ihtiyacı karşılıyoruz. Hem de tekrar verdiğimiz kişiye de normal piyasa fiyatından veriyoruz. Yani abartmadan. Az kazanıyoruz, öz kazanıyoruz. İleriye doğru müşteriyi kazanmış oluyoruz.
O iyi bir yatırım aslında sizin için.
Yani.
Dediğiniz gibi iyi müşteri açısından da önemli bir ayrıntıdan bahsediyorsunuz.
Aynen.
Buradan bölgede yatırım amaçlı bu tarz hizmet arayan biz herkesi sizin ofisinize davet ediyoruz. GAYEM ofisimize gelsinler.
Eyvallah.
Siz yatırım ve danışmanlık hizmeti de yaptığınız için sizden daha iyi bilgiler alsınlar diyelim o zaman.
Evet. Tabii.
Peki bir teşekkür alalım bu keyifli sohbetin sonunda sizi destekleyen, tercih eden, bugüne dek çalıştığınız birçok müşteri portföyünüz var. Bir teşekkür, son sözleriniz.
Evet. Ben buradan müşterilerime bundan sonra da daha güzel bir çalışmalar olacağını duyuruyorum.
Evet.
Devamı geleceğini duyuruyorum. Sloganımız belli. Bir gayeniz olmalı. Beraber yürüyelim diyor.
Evet, biz de o sloganınızla dediğiniz gibi herkese bir gayeniz olmalı sloganımızla buraya davet edelim, gelsinler. Şu hizmetlerin detaylarını sizden daha iyi alsınlar diyelim.
Evet.
Size ve ekibinize bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı tebrik ediyorum. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen zamanda şöyle biraz daha çıtamızı yukarıya taşıdığımızda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah. İnşallah.